Merhaba çocuklar, ben Oyun Kutusu ekibinden Rümeysa. Bugün nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sizlerle beraber oluşturduğumuz bu renkli sanat dünyamızda her hafta farklı sanat etkinlikleri yapıyoruz. Bu haftanın sanat etkinliği çok güzel. Hazırsanız sanat etkinliğimize geçiyoruz. Evet çocuklar, bugün sizlerle tuz seramiği yapacağız. Tuz seramiği için gerekli malzemelerimiz suyumuz, bir bardak tuzumuz olacak, fırçalarımız, unumuz, su kabımız, renkli boyalarımız ve hamurumuzu yapmak için bir tane kabımız. Hamurumuzu yapmak için ilk önce bir su bardağı unumuz var. Bunu kabıma döküyorum. Aynı boyutta bir su bardağı da tuzum var. Bunu da dökeceğim. Şimdi su da dökeceğim. Suyumu yavaş yavaş dökeceğim. Elimle karıştırıyorum. Suyumu biraz daha ekliyorum. Şimdi hamurumdan küçük bir parça alıyorum. Yuvarlak oluşturuyorum. Böyle yuvarlak oldu. Şimdi istediğiniz büyüklükte açabilirsiniz bu hamuru. Şimdi bunun üstüne kalp deseni yapacağım. O yüzden şöyle parmaklarımla bastırıyorum kalp deseni için. Evet, kalp desenim böyle oldu. Şimdi bu birazcık kuruyacak ki kalbimizin içini ve dışını boyayalım. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi hamurumu tahtamın üstüne koydum ki daha iyi kurusun. Tahtama yapışacağını bildiğim için üstüne de poşet koydum. Bu sayede kuruduktan sonra daha kolay çıkartabileceğim. Şimdi bunu kenara alıyorum. Hamurumu tekrardan önüme alıyorum. Şimdi bununla tekrardan minik bir parça alıyorum. Tahtamı önüme aldım. Şimdi istediğim başka bir şekli yapıyorum. Ben bu sefer de bulut yapmak istedim. Fırçamın arkasıyla bulut deseni çizmeye çalışacağım. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi ikinci şeklimi de yaptım. Şimdi bir tane daha yapmak istiyorum. O yüzden tekrardan yuvarlıyorum hamurumu. Buraya da kelebek şekli yapacağım. Sizler istediğiniz gibi şekiller oluşturabilirsiniz.
Evet, kelebek desenim de böyle oldu. Şimdi bunları kurutmaya bırakıyoruz. Evet çocuklar, hamurlarımı bir gün boyunca beklettim ki iyice kurusunlar. Hamurlarım kurudu. Şimdi boyamaya geçtik. İlk önce kalbimizi boyayacağım. Şimdi ben kalbimi kırmızı ve pembe rengine boyayacağım. Boyamı döküyorum. Fırçamı ıslatıyorum. Şimdi içini açık pembe, dışını da kırmızı rengine boyayacağım. İlk önce içini boyayacağım. Şimdi diğer fırçamı aldım. Islattım ve dışını kırmızıya boyayacağım. Sizler burada istediğiniz renklere boyayabilirsiniz. İstediğiniz şekilleri oluşturabilirsiniz. Evet çocuklar, kalbimi bu şekilde boyadım. Şimdi bunu kenara alacağım. Önüme bulutumu aldım. Bulutumu da ben hem açık mavim hem koyu mavim var. Şimdi içini açık maviyle boyayacağım. Evet, içini boyadım. Şimdi dışını da koyu maviyle boyayacağım. Evet çocuklar, bulutumu da bu şekilde boyadım. Şimdi bunu da kenara alıyorum. Kelebek şeklimizi de turuncu ve yeşil renklerine boyayacağım. Kelebeğimi de bu şekilde boyadım. Bunu da kenara alıyorum. Bu şekilde boyadım. Şimdi buradaki kelebeğime antenler çizeceğim. Tuz seramiklerimiz bu şekilde oldu. Evet çocuklar, tuz seramiği sanat etkinliğimiz böyleydi. Bir sonraki sanat durağımızda görüşmek üzere.